Evet, hayırlı olsun. Gerçekten de Derinkuyumuzun ve Nevşehir'imizin artık ürünü, coğrafi işaretli kuru fasulyemiz. Hamdolsun 20 yıldır çiftçilerimizin yüzü gülen AK Parti Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde bu sene de çiftçilerimizin yüzü gülüyor. Hamdolsun hem ekim alanlarındaki hasadın rekoltenin güzel olması hem de fiyatların çiftçimizin beklediği fiyatlar olması hem çiftçilerimizi mutlu ediyor hem de bizleri mutlu ediyor. Ben üreten, gayret gösteren hem Derinkuyumuza hem Nevşehir'imize hem de ülkemiz ekonomisine katkı sağlayan bütün çiftçi kardeşlerimi tebrik ediyorum. Ürünlerinin bol olmasını, kazançlarının bereketli olmasını niyaz ediyorum Cenab-ı Allah'tan. Tabii fasulye bizim için çok kıymetli, çok değerli. Hem patatesimiz, hem fasulyemiz, hem kabağımız, artı şeker pancarımız. Onun da bugün herhalde hasat dönemi başladı. Artı ürün çeşitliliği çok olan ve gelir kaynağı yükselen bir Nevşehir şehir artık tarım şehri Nevşehir'imiz. Hamdolsun çiftçilerimiz de bu konuda gerekli desteği alıyorlar. Hem Sayın Valimiz, hem valiliklerimiz, hem Tarım İl Müdürlüğümüz, hem de AK kadrolar olarak her zaman çiftçimizin, üreten çiftçimizin, gelir sağlayan, katkı sağlayan çiftçimizin yanında olacağız. Onlarla devam edeceğiz. Cenab-ı Allah bol, bereketli, hayırlı bir hasat dönemi geçirsinler. Kazançları bol ve bereketli olsun inşallah.
Amin.